Küresel rekabet ortamında tüketici ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için serbest piyasa ekonomilerine ihtiyaç duyulur. Çünkü dünya genelinde hiçbir ülke kendi ihtiyaçlarının tamamını doğrudan karşılama potansiyeline sahip değildir. Ekonomik ve teknolojik gelişmelerin ülkelerin sahip olduğu jeopolitik özelliklerle sentezlenmesi, mal ve hizmet üretiminde farklılaşmalara yol açmıştır. Bu durumda küresel ticaretin hız kazanmasını sağlamıştır. Ülkelerin sahip olduğu kaynaklar ve bu kaynakların bileşimini içeren mal ve hizmetlerin yoğun bir şekilde arzı dış ticaret ürünlerini farklılaştırmıştır. Özellikle günümüz teknolojilerine bağlı olarak üretim ve dağıtım stratejilerinde yaşanan dönüşüm, farklı menşeli ürünlerin farklı coğrafyalarda üretim ve talebini sağlamış ve uluslararası ticarete hız kazandırmıştır. Bu konuyla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar, uluslararası yatırımlar, serbest bölgeler, gümrük rejimleri, kambiyo ve konvertibilite şeklinde sıralanabilir. Bu programı izledikten sonra uluslararası yatırımlar nedir? Serbest bölge nedir? Gümrük rejimleri nelerdir? Kambiyo nedir? Kambiyo mevzuatı nedir? Ve konvertibilite nedir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Öncelikle uluslararası yatırımlar konusunu inceleyelim. Günümüzde dış ticaret işlemleri sadece ithalat ve ihracat bakış açısıyla ele alınmamalıdır. Ürünün tasarımından üretimine, dağıtımından satışına kadar ham madde ve pazar arasındaki tüm süreç ve kanallar dış ticaret kavramlarıyla yakından ilişkilidir. Uluslararası yatırım yapan küresel şirketler yatırım yaptıkları ülkeye döviz girdisi sağlar. İstihdam politikasına katkıda bulunur, rekabet ortamının oluşmasına yardımcı olur ve teknolojik gelişim açısından katkı sağlarlar. Uluslararası yatırımları fonksiyonel açıdan portföy yatırımları yani dolaylı yatırımlar ve reel yatırımlar yani doğrudan yatırımlar olmak üzere iki gruba ayırabiliriz. Portföy yatırımları faiz ve kar payı elde etmek amacıyla özel veya kamu kuruluşlarına ait hisse senedi ve tahvil gibi finansal araçların alınıp satılmasıdır. Reel yatırımlar ise uluslararası girişimcinin ülke sınırları içerisinde mal ve hizmet üretmek amacıyla arazi, üretim tesisi, bina, makine, teçhizat satın alınması veya kiralanmasıdır. Dilerseniz şimdi diğer konumuz olan serbest bölgeleri inceleyelim. Serbest bölgeler esasında Türkiye Gümrük Bölgesi'nin parçalarıdır. Serbest dolaşımda olmayan eşya herhangi bir gümrük rejimine tabi tutulmaz ve serbest dolaşıma sokulmaz. Eşya bir serbest bölgeye konulduğu için eşyanın ihracına bağlı olanaklardan yararlanılır.
Serbest bölgelerin kuruluş temeli bölgesel ve kırsal kalkınmanın daha hızlı gerçekleştirilmesi ve bölge ihracat potansiyelinin arttırılmasıdır. Serbest bölgelerin kuruluş amacı ihracata yönelik yatırım ve üretimi teşvik etmek, doğrudan yabancı yatırımları ve teknoloji girdisini hızlandırmak ve işletmeleri ihracata yönlendirmek ve uluslararası ticareti geliştirmektir. Dilerseniz şimdi de gümrük rejimleri konusunu inceleyelim. Gümrük rejimi, dış ticaret işlemine tabi malların gümrük uygulamalarına yönelik kurumsal düzenlemeleri ifade eder. Bu kurumsal düzenlemeler sistematik bir rehber özelliği taşır. Süreç içerisinde söz konusu mal veya eşyanın hangi amaçla gümrüğe getirildiği ve hangi rejime tabi olacağının beyan edilmesi gerekmektedir. Gümrük beyanı yazılı, sözlü ya da bilgisayar veri işleme tekniği yoluyla yapılabilir. Gümrüğe gelen bir eşyanın hangi kapsamda değerlendirileceğinin, hangi işlemlere tabi olacağının belirtildiği sekiz farklı gümrük rejimi bulunur. Bu gümrük rejimlerini dâhilde işleme rejimi, hariçte işleme rejimi, ihracat rejimi, gümrük antrepo rejimi, gümrük kontrolü altında işleme, geçici ithalat rejimi, transit rejimi ve serbest dolaşıma giriş rejimi olarak sıralayabiliriz. Şimdi kısaca bu gümrük rejimlerini inceleyelim. Dâhilde işleme rejimi ihracatı destekleme amaçlı bir gümrük rejimidir. Dâhilde işleme rejiminde ihracat konusu ürünlerin üretim sürecinde ham madde olarak kullanılacak ithal malların ithalat vergilerinden muaf tutulması esası kabul edilir. Bu yöntemle ihraç ürünlerine yönelik ham madde, yardımcı madde, yarı mamul, mamul ile ambalaj ve işletme malzemeleri temininde ithalat vergisi alınmaz. Hariçte işleme rejimi ise serbest dolaşımda bulunan eşyanın geçici olarak Türkiye Gümrük Bölgesi dışına veya serbest bölgelere ihraç edilmesini kapsar. Bazı işlem görmüş ürünlerin gümrük vergisi muafiyetiyle yeniden serbest dolaşıma girmesi ve standart değişim sistemi kapsamında ithali ile ilgili faaliyetleri içerir. İhracat rejimi ise serbest dolaşımda bulunan bir eşyanın ihraç amacıyla Türkiye Gümrük Bölgesi dışına çıkışına ilişkin hükümlerin uygulandığı rejimdir. Yurt dışına kesin satışı yapılan eşyaların tabi olduğu gümrük rejimi uygulamasıdır. Dilerseniz şimdi diğer bir gümrük rejimi olan gümrük antrepo rejimini inceleyelim. Gümrük antrepo rejimi, gümrük gözetimi altında serbest dolaşıma sokulması beklenen eşyanın gümrük sınırlarının dışında kabul edilen genel veya özel antrepolara alınarak gümrük ve benzeri vergilerin ödenmemesi imkanı sağlayan rejimdir. Gümrük kontrolü altında işleme rejimi ise gümrük bölgesi içerisinde serbest dolaşıma girmemiş eşyanın ticaret politikası önlemlerine ve ithalat vergilerine tabi tutulmadan yapı ve işlev değişikliği gerçekleştirmesini içerir. Bu işlemlerden elde edilen ürünlerin tabi oldukları gümrük ve vergileri üzerinden serbest dolaşıma girmelerini kapsar.
Diğer bir gümrük rejimi ise geçici ithalat rejimidir. Geçici ithalat rejimi serbest dolaşıma girmemiş eşyanın ithalat vergilerinden tamamen ya da kısmen muaf olarak ve ticaret politikası önlemlerine tabi tutulmaksızın Türkiye gümrük bölgesi içinde kullanılmasını kapsar. Ayrıca bu kullanım sırasında eşyanın herhangi bir değişikliğe uğramaksızın yeniden ihracına olanak sağlayan hükümlerin uygulandığı rejimdir. Transit rejimi ise yabancı menşeli ve ihraç edilmek üzere gümrüğe sunulan eşyadan gümrük işlemleri tamamlanmış olanların gümrük kanunu ve yönetmeliğindeki transit rejimi hükümlerine göre Türkiye gümrük bölgesinde bir yerden diğer bir yere taşınmasına denir. Son gümrük rejimi ise serbest dolaşıma giriş rejimidir. Türkiye gümrük bölgesine gelen eşyanın serbest dolaşıma girişi, ticaret politikası önlemlerinin uygulanması, eşyanın ithali için öngörülen diğer işlemlerin tamamlanması ve kanunen ödenmesi gereken vergilerin tahsili mümkündür. Dilerseniz şimdi de kambiyo kavramı ve kambiyo mevzuatına değinelim. Bir ulusal paranın yabancı bir paraya dönüştürülmesiyle ilgili bütün işlemler kambiyo işlemi olarak ifade edilir. Yabancı para cinsinden nakit para, altın veya menkul değerler üzerinden yapılan bütün işlemler kambiyo işlemi kapsamında değerlendirilir. Dışı açık ekonomilerin ithalat, ihracat ve ödeme şekillerinin parasal etkilerine karşı yapısal istikrarı sağlamak amacıyla geliştirdikleri önlemler manzumesine kambiyo mevzuatı adı verilir. Kambiyo mevzuatı çerçevesinde yabancı paraların serbestisine yönelik kontrol mekanizmaları işletilir. Kambiyo mevzuatı incelendiğinde uyulması gereken kuralları dış mevzuat ve iç mevzuat kuralları sınıflandırılmasına tabi tutabiliriz. Dış mevzuatın kapsamını Uluslararası Ticaret Odası'nın belirlediği kurallar ve terimler oluşturur. İç mevzuat ise dış ticaret mevzuatı ve Türk parasının kıymetini koruma mevzuatı olmak üzere iki ana grupta toplanır. Son olarak konvertibiliteyi inceleyelim. Konvertibilite, bir ülke parasının başka ülkelerin paralarına serbestçe çevrilebilme yeterliliğidir. Bir ülke parasının diğer bir ülkede kabul görme, işlem yeteneği ve gücüne sahip olma potansiyelidir. Paranın diğer paralara çevrilebilme yeterliliği o ülkenin ekonomik etkinliğine bağlıdır. Konvertibilitenin temel koşulu yasal bir temele dayalı serbest piyasa ekonomisidir. Böyle bir yapıda bireyler serbestçe döviz alım satımı yapma hakkına sahip olmalıdır. Bir ülkede konvertibilite ödemeler dengesinin cari işlemler kısmı için geçerli ise kısmi konvertibilite, hem cari işlemler hem de sermaye hareketleri için geçerli ise tam konvertibilite mevcuttur.
Uluslararası yatırımlar sadece ihracat ve ithalat ile değil, ürünün tasarımından üretimine, dağıtımından satışına kadar ham madde ve pazar arasındaki tüm süreç ve kanallarla ilgilidir. Uluslararası yatırım yapan bir küresel markanın yatırım yapacağı ülkedeki dış ticaretle ilgili mevzuatı ayrıntılı bir şekilde incelemesi gerekir. Örneğin bir ülkedeki serbest bölgelerin bilinmesi uluslararası yatırımcı için önemlidir. Bunun yanında uluslararası yatırımlarla ilgili diğer bir konu da gümrük rejimleridir. Gümrüğe gelen bir eşyanın hangi kapsamda değerlendirileceğinin, hangi işlemlere tabi olacağının belirtildiği sekiz farklı gümrük rejimi bulunur. Bir uluslararası yatırımcıyı ilgilendiren diğer bir mevzu da elbette para ve bu bağlamda ele alınabilecek kambiyo kavramı ve kambiyo mevzuatıdır. Bir ulusal paranın yabancı bir paraya dönüştürülmesiyle ilgili bütün işlemler kambiyo işlemidir. Bu programda uluslararası yatırımlar nedir? Serbest bölge nedir? Gümrük rejimleri nelerdir? Kambiyo nedir? Kambiyo mevzuatı nedir ve konvertibilite nedir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Dış Ticaret İşlemleri ve Belgeleri ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.